Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 2, 3, 4 Haziran için olacak. Önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba. Bakalım bu 3 gün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Evet arkadaşlar, yeni deste elde ettim. Bakalım yeni deste, yeni enerji. Koç burcu pazartesi, salı, çarşamba, bakalım genelinde sizin için neler öngörülür. Genelinde bu 3 gün nasıl geçiyor, nelerle uğraşacağınızı bakalım. Evet, başlıyorum. Değnek onlusu bu. 4 gün biraz, 3 gün biraz yorulacaksınız görünüyor. Bitirmeniz gereken işleriniz var. Ve demek ki bitirmen gereken işleri bu 3 gün içinde mutlaka bitirmeniz gerekir. Bak, sırtında bir yük var. Şeytan kartı. Kılıç beşlisi. Kule kartı. Tılsım ikilisi. Hem de arkadaşlar bak, şeytan kartı, kılıç beşlisi. Bu 3 gün içinde arkadaşlar biraz yorgun, stresli görünüyorsunuz. Size öyle söyleyeyim, öyle bir enerji var. Sanki bu gerginlik sebebi nereden? Ya bir işin var, bu iş fiziksel bir işin olabilir. Birileri seni öyle strese, zora soktu olabilir. Çünkü şeytan kartı görünüyor burada. Bazı manipülasyonlar olabilir arkadaşlar. Bu manipülasyonlara şey gelmeyin diyor. Unutmayın ki birileri seni manipüle etmeye çalışıyorsa seni suçluyum. Bak bir yerden sana nasıl diyeyim, bu değnek olmuşsun. Sanki bütün suçu, bütün günah, bütün senin sırtına, senin adrese atmaya çalışıyor. Unutma, bu bir kişiyle seni öyle manipüle etmeye çalışıyor. Seni zora sokarak, seni bastırarak. Sen öyle şeylere gelmeyin bak. Öyle manipülasyonlar gelmeyin çünkü kılıç beşlisi. Bu kişi zaten amacı bu. Bir manipülasyon sana maruz kalırsa bu kişi zaten amacın bu. Sakın böyle şeylere gelmeyin. Çünkü buradan görüyorum ki bu tuzak da olabilir. Karşındaki kişi hep şeytan kardeşi, hep kılıç beşlisi. Ne demek? Bu kişi kim olabilir? Eskiden bu kişiyle bir araya gelme, eski gündemler tekrar konulara gelebilir. Bundan dolayı bak, bu sorun yaşadığınız kişilere aynı gündemi, geçmiş yaşadığınız bunu tekrar gündeme getirebilir ve sen bir şekilde bütün suçunu senin üzerine atmaya çalışacak. Bu konuda bir manipüle etmeye çalışacak. Sakın buna gelmeyin çünkü bu kişi bir şeye senin amacını tuzağa düşürmek amacı var. Çünkü bu da yıkılan kule var. Beklemediğiniz olayları, olumsuz olayları karşı karşıya kalabilirsiniz. Onun için Herhangi bir manipülasyonlara karşı gelmemeniz gerekir. Birisinin bir tartışma içine mi çıkıyor? Gel yüzleşelim diyor. Hayır, girmeyeceksiniz. Zaten bunu isteyen amacı bu zaten. Seni bir şekilde seni itibarını zedelemek istiyor. Seni bak bir şekilde toplum içinde belki rezil etmek istiyor. Çünkü kule kartı bir şok yaşayabileceğinizi gösteriyor. Ve ayrıca arkadaşlar iki işi bak çok iş görünüyor, yoruluyorsun. İki işi bir anda almayın bak. İki işi bir anda yürütmeye çalışmayın. Çünkü bu mesela bir iş bitirdiniz, ondan sonra başka bir işi geçin. Çünkü bu iki iş bir arada yürütmeniz bir imkansız olacak. Bu da iki tılsım ikili daha görünüyor. Bak şimdi bir şey, dönen bir şey görüyorum. Dönen bir şey görüyorum ve aniden bazı şeyler bak. Ne demek? Etrafında nasıl öyle insanlar var. Bak aklında bir şey var bak. Sana karşı bir kinin var, nefreti var, bilmiyorum. Bu bak bir şey arıyorlar bak. Bu duyguları sana karşı kullanmak için bir şey arıyorlar. Anladınız mı? Bir sebep arıyorlar. Kimseye bir şey elinde malzeme vermeyin ki o insan sana karşı bütün ise de bu kini neyse bunu ortaya dökme. Sebebi olmasın. Kendi rezil olsunlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu üç gün içinde işler nasıl görünüyor? Evet, işler para dörtlüsü. Evet, buradan görünüyor ki bak bir şey, bak iş var. İşini korumaya çalışıyorsun. Çok bir şey sahip çıkmışsın. Çok fazla bir şey sahip çıktığını gösteriyor. Ama bu çok fazla sahip çıktığın şeyler artık değiştirmeye zamanı geldi. Vakti geldi. Ve iş ilgili bazı Koç burcu iş ilgili güzel bir haberler alacaksın. Mesela bazı şeyler sonuçlamış. Bu kart ne demek? Bir şeye vakti geldi. Ya da değiştirmeye vakti geldi. Ne bileyim işle alakalı ne bileyim ne bekliyorsun? Bir yerden başvurdu. Evet, sonuç gelecek. Bir terfin bekliyorsun. Evet, bunu artık hak etmişsin, alacaksın. Artık çok sevdiğin, çok sahip olduğun işi belki değiştirmeye zamanı geldi bak. Bazı şeyler bittiğini gösteriyor. Değişim zamanı geldi iş konusunda. Şimdi bakalım para durumunuz. Evet, sen bir kılıç kralısın. Kılıç sekizlisi. Bak buradan görüyorum ki arkadaşlar kılıç kralı, kılıç sekizli para akıllı bir şekilde yönetemediniz bu üç gün içinde. Duygusal bir şekilde yönetildiniz. Para akıllı bir şekilde yönetemezsen, bu duygulara göre para harcarsan bir zor bir duruma düşebilirsin. Ve sanki para konusunda buradan devletten bir gelecek bir para da olabilir.
Ya da senin herhangi bir ödemeler var bu 3 gün içinde. Bu ödemeler ödemeye bir herhangi bir ödemeye varsa, bunu ödemeye zorlanıyorsan bir kişi sana, sevdiğin bir kişi sana bu konuda yardımcı olacak. Bunu ödemeye yardımcı olacak. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar ilişki konusunda bu 3 gün Koç burcu ne gibi gelişmeler olabilir? Aşıklar kartı. Evet, birileri için romantik bir hafta görünüyor. Bir kutlama görünüyor. Aa, yeni bir aşk. Koçlar, bu 3 gün senin için çok romantik bekleniyor. Ya bekar olanlar bak bir partiye, bir doğum günü, bir konsere, bir kalabalık içine giriyorsun. Burada biriyle tanışabilirsin ve burada görüyorum yeni bir aşk, yeni bir duygular. Ve ayrıca Venüs gezegeni buradan geliyor. Yaklaşınca demek ki Venüs gezegeni aşk olunca insanlara sevmek, sevilmek isteyebilir. Olanlar için bak bu ilişki konusunda güzel bir üç gün, rahat bir gün. Dedim romantik bir gün, kupa ası. Belki birileri de bu bir bir eğlence gibi bir yere gidiyorsunuz partneriyle beraber, el elinize tutuşup eşiyle, partneriyle olabilir. Ya da mesela bu üç gün içinde eşiniz doğum günü olabilir. Bunu kutluyorsunuz ya da düğüne mi gidiyorsunuz? Bir davetiniz var. Eşiyle beraber elinize tutuşup gidiyorsunuz. Ya da belki sizin evlilik yıl dönümü kutlayanlar da koç burcular da var. Dediğim gibi bekar olanlar için bu üç gün içinde arkadaşlar gideceğiniz kalabalığı içerisinde belki birileri istemeye de gelebilir size. Bir aşk bulabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Pazartesi nasıl bir gün bakalım bak. Yüzük. Demek ki pazartesi evlilik konu meselelerin planda olacağı bir gün, herhangi bir anlaşmalar, görüşmeler görüyorum. Burada bugün. Belki bir sözleşmeler, bir şey imzalayacaksın da olabilir. Bu yüzük bir sözleşme de olabilir. Herhangi bir sözleşme. Bakalım bu yüzük ne gibi sözleşme imzalıyorsun? Ne imzaladığını, ne gibi yüzük? Ay, biriyle görüşme arkadaşlar. Bu kesin ya biri evleniyor. Pazar, ama neden pazartesi? Acaba bu üç gün içinde bir evlilik, acaba evlilik için bir hazırlık mı yapıyorsun? Ya belki belediye gidip neyse şey diyorum, nikah tarihi mi alıyorsun? Ya da bak burada birileri barışacak.
Bir konuşma olacak. Bak bak iki kişi, bak dediğim gibi bir sözleşme, bir görüşme var. Ve burada kupa ikilisi çıkıyor. İki kişi bir araya gelecekler, konuşacaklar. Bilmiyorum sorun mu var, neyi çözeceksiniz bilmiyorum. Ama pazartesi çok güzel bir gün, çok bir olumlu bir gün ve değerlendir. Biriyle barışmak mı istiyorsun? Bir araya gelmek mi? Bir randevunuz var. Çağırın bak, çağırdığınız kişi o da senden buluşmak istiyor bak. Buluşmak istediğiniz kişi o da senden buluşmak istiyor. Onun için pazartesi öyle güzel bir gün. Koçlar değerlendirin. Sevdiğiniz insana bir randevuya davet edin. Yemeğe davet edin. Barışmak isteyenler için gidin, gönlünü alın, bir çiçek alın. Yüzük de alabilirsiniz. Gidin, gönlünü alın, barışacaksın. Bak pazartesi öyle bir uyumlu bir gün. Evet, devam ediyoruz. Şimdi salı günü bakalım. Salı günü de ay kartı. Duygusal bir gün. Duygularını. Duygular yükselişte sayın olacak. Bak pazartesi olay, yaşadığın olaylar hala salı günü devam edecek. Çünkü duygular yükselişten görüyorum. Ay kartı ne demek? Anneyle ilgili bazı durumlar olabilir. Anne ya da hamilelikler de olabilir bak. Acaba bu bak bu bir kutlama, hani evli olanlar için yeni bir üveye bak kupası, yeni bir şey bak ailenize yeni bir üveye mi yükleniyor olabilir acaba? Mesela aile çocuğunuzu, kızınız ya da geliniz mi? Geliniz acaba çocuk doğuruyor olabilir ya da böyle bir hamilelik haberi alabilirsin. Ya da siz hamile olabilirsin bak. Evet, çarşamba günü de arkadaşlar temizlik günü bak, süpürge kırbaç temizlik günü, arınma günü veya birazcık çarşamba günü gergin gün olabilir. Bak dediğim gibi manipülasyonlar ne gibi, bunlar hepsi çarşamba görünüyor. Evet, evi bak temizlik gerçekten birileri için bak süpürge ve ev çıktı arkadaşlar. Ne demek? Evi içerisinde temizlik günü. Temizleyeceksiniz. İş yerini ev temizleyeceksiniz. Evi temizleyeceksiniz. Ev bu sensin. Acaba sen mi kendini bazı şeylerle arındıracaksın? Ya da dediğim gibi evi içerisinde bir manipülasyon, bir tartışmalar, hatta kavga olabilir. Onu uzatmamalı lazım arkadaşlar bir şey. Eski konular, eski meseleler tekrar gündeme gelebilir. Uzatmayın çünkü burada kule kartı nasıl beklemediğiniz bir şekilde bu tartışma bir manipülasyonlarda başka bir şeyde gerginlikten başlayabilir ve büyük bir yıkımı getirebilir bu size. Onun için bunu uzatmamanız. Şeytan kartı ayrıca sadece manipülasyon değil. Burada fazlalıklardan korumanız gerekir. Bir tartışma çıkıyor. Uzatmayacaksın, susacaksın. Yoksa istemediğin bir sonuçlar ulaşabilirsin. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.